Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Evet, şut şansı. Kendine güveni tam.
Mükemmelliğe çok yaklaştılar ama bu sefer olmadı.
David Villa. David Villa. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
David Villa. David Villa. Sıra dışı bir gol. Üst düzey bir bitiriş.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Sivasspor harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. İleri pas. Çeyrek saati geride bıraktık. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta 1-0'lık skor var. David Villa offside pozisyonunda. Fernando Torres, David Villa. Bakalım ilk kim yetişecek?
Karşı atak başladı. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Bitirebilecek mi? Ve topu ağlara yolluyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Sivasspor kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
The goal scorer after 26 minutes is number 9, Fernando Torres.
Sivasspor skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki.
Fernando Torres.
Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı.
Kaleye ve top ortada.
Fernando Torres.
Andres Iniesta güzel oynadı. David Villa, Fernando Torres. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Sivasspor ilk köşe vuruşunu kullanacak.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Ani bir kontratak şansı. Andres Iniesta. Fernando Torres. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Takımını kurtarmayı başardı. Messi fırsat yaratmayı başardı. Ve yardımcı hakem offside diyor. Fernando Torres. Ribery. Ve topu ağlarla buluşturamıyor.
There will be 3 minutes added time.
Offside başarabilir mi? Gol! Tam da devre arası gelmişken çok çarpıcı bir gol.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Cosenza maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve
Fernando Torres. İnanması güç bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Fark 2 oldu. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
iki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için bir duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Sivasspor iki farklı önde. Her an her şeyin olabileceği çılgınca bir maç oluyor. İkinci yarıya başladık. Geçmeyi başardı. Çok yükseklerden bir kafa ve gol geliyor. Ve ikinci yarı çok hızlı başlıyor. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Taça çıktı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. 1-1 geçti. Büyük ve şut! Topu ağlarla buluşturuyor. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Sivasspor farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Defansın arkasına nefis bir müdahale.
The attendance for this match was
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
71,649.
Ve müdahale geliyor. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Ribery! Savunma rahat bir nefes alıyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Substitution in progress.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Fernando Torres, David Villa. Sert bir pas oldu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Çok yaklaştı ama başarısız. Seri paslaşmalar. Pasını verdi. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Beckenbauer ayağını koyuyor. Güzel vurdu. Top ağlarda. Son dakikalarda tribünlere şov yaptılar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
There will be 5 minutes added time.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu.
Vuruyor.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Şuta çeviriyor. Sıra dışı bir müdahale. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Sivasspor öyle ya da böyle galibiyete ulaştı. Oldukça zorlu bir mücadele oldu ama kazanmayı başardılar. Fernando Torres hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk.
I'm sure they will make fine souvenirs.
Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.